En kıskanç burç hangileridir?
Aa, evet. Kıskançlık deyince akla ilk gelen burç tabii ki de kıskandığı kişiye hayatı zehir eden, normal kıskanmayan, kıskandığında çirkefleşen, yoldan çıkan, hayvanlaşan burç Akrep Burcu. Akrep Burcu kıskandığı zaman ısırır, tırmalar, tekme atar, öper, yalar, tükürür. Bazen anneniz, bazen babanızı, arkadaşınızı, iş arkadaşları, çoluğunuzu, çocuğunuzu, evinizi, barkınızı, aşınızı, sağ kaşınızdan sol kaşınızı, havuzu, toprağı, taşı, gökyüzünü, yeryüzünü, ayı, uzayı, uzaylıları, cumhurbaşkanını, bakanlar kurulunu sizden kıskanabilir, size hayatı zehir edebilir. Hiç beklemediğiniz bir anda. Genelde ölüm sebebi olarak kalp krizi derler ama o tıp dünyasında gizli bir şeydir o. Akrep burcu kıskançlığı denir. Aslanlar kıskanmaz. Niye kıskansınlar? Aslanların kıskanmaya ihtiyacı yok. Çünkü egonun her türlüsüne sahip oldukları için mini ego, midi ego, mikro ego, HDMI ego, master ego, her türlü egoya sahip oldukları için kıskanma duyguları yoktur. Sizi bir kadınla yatakta görebilir, yakalayabilir. Kıskanmaz. Yeter ki o sırada aşkım çok iyi sevişiyordu demeyin. Yani övmeyin. Yapın ama övmeyin. Daha iyiydi demeyin. Aşkım yaptım ama çok kötüydü ya falan deyin. Bir balık burcu kıskandığı zaman korkmanıza gerek yok. Çünkü balık burçları asla trip atmaz, tavır yapmaz, kavga etmez, bir şey söylemez size. Çünkü o sizi öldürmenin en acısız yollarını bilir. Sadece sizi değil, aldattığınız kişiyi de, yakın akrabalarını, konusunu, komşusunu, ilkokul matematik öğretmenine kadar öldürür. Ama kimsenin canı azıcık yanmaz. O kadar da narin ve hassastır. Kimsenin canı